Herkese günaydın. on üç Mart Çarşamba günü e, piyasalara nasıl başlarız e, yayınımızla ilgili e, hepiniz hoş geldiniz diyelim. E, tabii dünkü piyasa e, dinamiklerine baktığımızda burada yurt dışındaki e, önemli veri akışları vardı. Özellikle Amerika tarafından beklediğimiz tüfe e, verisi e, genel küreselin piyasaların takip ettiği en önemli e, verilerdi. E, burada E, yıllık bazda baktığımızda e, Şubat tüfesi üç nokta bir beklenirken üç nokta iki geldi. E, aylıkta e, burada çekirdek tüfede sıfır nokta üç beklenirken sıfır nokta dört geldi. Hala enflasyondaki yapışkanlığın e, devam ettiğini burada e, aslında gözlemliyoruz. Haliyle e, buradan e, hızlı bir şekilde aslında e, ülkemize olan etkisini yorumlayacak olursak faiz indirimlerinin bir miktar daha ertelenmesi ve haliyle bizim gibi ülkelere para, sıcak para girişinin de biraz daha ertelenmesi anlamına gelen e, bir döngü olduğumuzu burada hatırlatmak isterim. E, diğer taraftan endekste aslında e, genel itibariyle e, bir miktar daha bir pozitif hava hakimken son e, veri sonrasında da birazcık daha satışların derinleştiğini, e, bizim gibi ülkelere e, birazcık da olumsuz etki e, sunulduğunu da e, oluştuğunu da gördük. E, bu perspektifte değerlendirmek e, gerekir diye düşünüyorum. E, tabii bugünkü e, piyasa beklentimiz yine bir miktar aslında hafif bir tepkili e, açılış olabileceği yönünde. E, gerek dünkü satışların e, getirmiş olduğu, endeksin bulunmuş olduğu e, önemli seviyeler isterseniz birlikte e, grafikten de inceleme e, fırsatı bulalım. E, burada tabii e, bizim hep konuştuğumuz konulardan e, birkaç konu var zaten. Bir T L bazlı grafikteki e, önemli referans noktaları, bir de dolar bazlı e, referans noktalarımız. Şu anda T L bazlı olarak e, dün aslında yirmi iki günlük e, hareketli ortalamanın e, olduğu bölgeye endeksin geldiğini, dokuz bin desteğinin burada çalıştığını söyleyebiliriz. Ki beş günlüğün e, dokuz bin altmış dördünde üzerinde kapanış e, yapması da e, bizim için ekstra bir pozitif durum aslında. Ama e, bizim beklentimiz hep e, işte gerek e, bu ay itibariyle, yani ilk çeyrek itibariyle e, endeksin dolar bazlı olarak da yükselmesiydi ama e, yabancı yatırımcı e, nezdinde bir para girişi olmadığı için haliyle yerli yatırımcının e, gücüyle de e, dokuz bin seviyesinin en azından korunmaya çalışıldığı e, yine de e, bizim için pozitif se- seyir olarak düşünebiliriz. E, tabii kurdaki bir miktar yukarı yönlü e, yükselişin son dönemde e, spekülatif olarak e, değerlendirmekle birlikte aslında burada e, dolar bazlı e, endeks grafiğinin de e, iki yüz seksen iki dolar altmış günlük e, fiyatlamada e, denge bulduğunu görüyoruz. Haliyle e, üç yüz dolar seviyesi, yani kabaca dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüzlü e, seviyeler e, bizim geçtiğimiz dönemde test ettiğimiz üç yüz dolar seviyeleri anlamında önemliydi. E, bizim ilk etapta e, piyasanın da orada bir e, elbette ki bir beklemesi, bir e, güç toplamasını beklediğimiz seviyeler ama şu an itibariyle birazcık da o bölgeye daha yavaş adımlarla gidecekmişiz gibi gözüküyor ki e, bu birçok aslında gerek Fitch'in Türkiye ile ilgili not arttırımı olmasına rağmen e, burada belki bir miktar daha şu anda bankacılık tarafındaki açıklanan temettülerle birlikte e, piyasa e, aslında biraz pozisyonlanmaya da çalışıyor. E, burada e, diğer sektörlere dağılımıyla birlikte e, bunu e, endeksin diğer şirketlerine de e, paylaşıldığında görebiliriz. E, bilançoları e, bekliyoruz burada, yani bilançolar tarafında haliyle e, enflasyon muhasebesi e, sebebiyle geç açıklanan e, bilanço takvimini e, biz burada görüyoruz ki bu da e, çok fazla aslında piyasa tarafından da istenilen de bir durum e, değil. E, sizlerin de gelen sorularıyla, katkılarıyla e, tabii konuları e, değerlendirmeye çalışalım. E, ilk olarak Tofaş'la ilgili bir e, sorunuzu e, görüyorum. İsmail Bey'in e, sorusu olmuş. E, Tofaş'ta ilk, e, Tofaş'la ilgili aslında hikaye e, bir miktar farklılaştı. Yani Doblo'nun buradan üretiminin çıkartılmasını ve devamında aslında e, Stellantis'te olan e, stratejik görüşmeler e, devamında e, şu anda Rekabet Kurulu'nun onayında bekliyor. Ama bir taraftan da baktığımızda Tofaş'ın da zaten yüzde otuz üçü e, hemen hemen Stellantis'e de ait. Yani burada bir e, uyumlu e, bir sonuç çıkabileceği e, beklen-, beklentisi oluşabilir. E, bununla birlikte aslında e, Tofaş'ın bir yatırım yapacağı, bir yatırım harcamalarını e, buraya aktaracağı ve e, şirketin mevcut e, kaynaklarıyla da bir yirmi liralık temettü paylaşımı e, ile ilgili de e, geçtiğimiz günlerde takip etmiş olduk. Evet, burada yurt içinde daralan bir e, otomotiv sektörünü beklemek e, normal olmakla birlikte aslında e, bir miktar daha ihracatın e, ağırlıklı olabileceği, e, geçtiğimiz yıllardaki tempo olmasa, kâr marjları olmasa da e, şu ana kadar aslında baktığımız verilerden de e, büyük bir daralmanın olmadığını da e, genel otomotiv sektöründe görüyoruz ki e, benzeri durum Doğaç için de e, geçerli olduğunu e, gözlemliyoruz. Yani orada da fiyat hareketleri e, çok fazla geriye de aslında sarkmadı. Piyasada bu şekilde e, fiyatlamaya devam ediyor. Yani Tofaş da burada e, en geri kalmış e, şirketler sınıfına, otomotiv tarafına e, eklenilebilir. Ama buradaki e, fiyatlama e, davranışına baktığımızda da yani sekiz nokta altı dolarlar burada e, iki yüz günlük ağırlıklı ortalama dolar bazında. E, sizin de göreceğiniz üzere aslında burada altmış günlük ve iki yüz günlük arasında sürekli bir e, daralan ve git gel yapan, e, daha yukarıya gidemeyen, daha aşağıda gelmeyen e, bir e, fiyatlama davranışı görüyoruz. E, bu seviyelerin kırılmasıyla birlikte aslında T L bazlı olarak da bu e, üç yüzlü fiyatların üzerine doğru da bir e, itici güç e, hareketini e, yaptırabilir. Ama birazcık da defansif kalmış e, şirketlerden biri e, olarak yorumlayabiliriz. E, bu anlamda e, kısa vadede de e, yirmi iki günlük ortalama e, iki yüz altmış üç e, bizim için önemli e, destek seviyesi. E, beş günlük ortalamada iki yüz altmış dokuzda haliyle burada şu anki bulunduğu seviyede e, kapanış fiyatları da e, oldukça önemli diye düşünüyorum. E, diğer taraftan e, yine sizlerin sorularıyla birlikte Türk Telekom'u e, görüyorum. Türk Telekom tarafında da yani bizim bu yıl e, güçlü gördüğümüz sektörlerden telekomünikasyon sektörü zaten piyasanın da genel itibariyle e, beklentisi güçlü. E, Türk Telekom'un da e, henüz e, finansallar açıklanmadı. Fakat e, şu an itibariyle aslında biraz da piyasa e, fiyat fiyatlaması olarak da e, burada otuz beşli e, fiyatları test ettikten sonra e, bir miktar geri çekilmeyi de e, gözlemliyoruz. Burada e, yirmi dokuz seksenlerin e, destek olarak takip edilmesi bizim için önemli. E, otuz bir ellinin üzerine e, çıkmasıyla tekrardan e, yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir diye e, yorumlayabiliriz. E, sizlerin yine e, devam eden sorularıyla sorularımıza devam edelim. Doğaç demiştik. Doğaç'taki e, fiyatlama davranışı da uzun bir süredir yatay ama e, burada artık e, geri alınan paylarında e, belli bir iskontoyla geri satıldığını aslında takip ettik dün e, seansta. E, burada da e, bu anlamda da e, baktığımızda aslında iki yüz altmış sekizli fiyatlardan satıldığını yanlış hatırlamıyorsam e, buralarda biraz e, dip fiyat oluşturma, referans oluşturma anlamında e, takip edilebilir. E, şu anda çok güçlü bir momentum olmamakla birlikte ama son günlerdeki artan hacimin e, etkisiyle e, bir miktar daha burada iki yüz doksan beşlerin üç yüzlerin test edilebilme ihtimalini e, yüksek e, buluyorum. E, bunu da eklemiş olalım. E, Hektaş'la ilgili bir e, soru var. E, tabii Hektaş e, geçtiğimiz yıllarda çokça e, kendinden bahsettiren, çok da büyük getiriler e, sunan şirketimiz şirketlerden bir tanesiydi e, borsadaki. E, buradaki yüksek getiriler, e, yüksek yatırımlar ve e, istedikleri verimi alamamaları, iki bin yirmi üç yılının e, başarılı geçmemesi haliyle iki bin yirmi dört yılında da e, mevcut koşulların devam ettiğini düşünürsek e, çok fazla iç açıcı olmadı. Ki buradaki fiyatlamanın e, genelde altmış günlüğün belli bir miktar altına sarkmasından sonra piyasanın ucuzluk algısıyla e, bir tepki alımlarıyla iki yüz günlüğe doğru e, piyasanın fiyatlama olarak yukarı yönlü e, ittiğini görüyoruz. Ki bu Eylül'ün başında e, takip edeceğiniz gibi Eylül'ün sonunda, Aralığın ortasında yine e, burada iki yüz günlüğe yaklaşan ve e, Şubat'ın ortasında aslında hep iki yüz günlükte geri satış yiyen bir e, Hektaş fiyatlaması görüyoruz. E, bunun toparlanması ne zaman olacak? Birazcık daha zaman alabilir e, diye düşünüyorum. Çünkü e, şirketin çok özel bir e, haber açıklaması, çok farklı bir e, gelişmenin oluşması e, bu anlamda belki bu direnci kıracaktır ama e, şu anki konjonktür e, açıkçası burada birazcık daha e, iki yüz günlükle altmış günlük arasında sıkışması e, veya bir miktar daha yataylaşmasıyla e, fiyatın normalleşmesi e, sonrasında e, kalacak gibi duruyor. E, bu anlamda da zaten fiyatlama bozukluğu da e, ciddi manada devam ediyor e, diyebiliriz. E, Oyak Çimento ile ilgili e, bir soru görüyorum. E, Oyak Çimento e, yani geçtiğimiz e, dönemde aslında e, inşaatın oldukça e, önemli e, bir konumda olması gerektiğini takip ediyoruz. Gerek e, deprem sonrası e, inşaat, gerekse e, kentsel dönüşümle birlikte aslında e, burada e, çimento sektörüne, inşaat sektörüne e, ciddi anlamda bir iş düşecek. Burada bölgesel olarak işte, işte İstanbul bölgesinde Bobet'in kısmen ayrıştığını e, söyleyebiliriz. Oyak Çimento'nun yine e, deprem bölgesi tarafında e, biraz daha ayrıştığını e, gözlemleyebiliriz. E, bu perspektifte değerlendirmek gerekiyor. E, şirketin e, on iki aylık bilançosuna e, baktığımızda da aslında hızlı bir şekilde
Günaydın.
değerlendirmemizi e, yapalım. Burada e, satışlarında büyüme, FAVÖK'te büyüme ve net kârda bir miktar azalmaya e, olduğunu görüyoruz. Şirketin net nakit pozisyonunda olması e, en azından e, marjlarındaki iyileşmeyle de birlikte aslında e, bir e, bilançoda e, büyük bir e, değişim, e, yani olumsuz anlamda e, takip ettiğimiz bir durum burada e, yok. E, bilançodan da e, şirketin Hızlıca buradaki öz kaynaklarını da e, değerlendirmiş olalım. Yani şirket neticede e, bu güçlü pozisyonunda haliyle e, öz kaynak defter değerlerindeki artışın, yani enflasyon muhasebesi uygulanmadan önce on iki nokta sekiz milyar T L'lik bir öz kaynağının e, enflasyon muhasebesi uygulandığında yirmi altı nokta altı milyar T L'ye e, yükselttiğini de görüyoruz. Haliyle bu da piyasa değeri defter değeri rasyosunda e, bir miktar daha normalleşmenin ekstra pozitif e, tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü borçlu, yüksek borçlu şirketlerde bu çok fazla istenildiği gibi de e, artmayabiliyor. E, burada borcun artması da e, gündeme gelebilir. E, bunu da atlamamak lazım ama fiyatlama davranışının e, dünkü ve önceki günkü biraz da bu haftaki özellikle baskılarla birlikte e, altmış günlüğün altmış beş lira fiyatının altına geldiğini e, görüyoruz. E, geçtiğimiz dönemlerde, yani birazcık da olağanüstü e, piyasanın satış yediği dönemlerde bu iki yüz günlük ortalamaların e, sarkması anlamına gelebilir ama şu anki e, havada e, çok fazla bu fiyatlamayı görmeyebiliriz. E, altmış beş fiyatının üzeri e, tekrardan bir tepki ve e, yükseliş anlamına e, gelebilir ama e, burada yetmiş üç lira e, bu geçtiğimiz günlerdeki zirvesi e, tekrardan test edilmesiyle birlikte aslında e, oluşacak e, durumla, ortamla da birlikte e, pozitif bir etki e, sunmasını e, bekleyebiliriz. E, emlak konut, yine emlak konut sorusu görüyorum. Emlak konut da bununla paralel, yani haliyle seçim e, ortamındayız ve e, ciddi anlamda da burada e, kentsel dönüşüm temalı e, konuşmaların, e, bu konuda vaatlerin de aslında e, verildiğini görüyoruz. Çünkü oldukça da önemli bir e, konu aslında. Haliyle emlak konut gerek deprem bölgesindeki inşaatların e, orada ana dağıtıcısı, yüklenicisi konumunda, gerekse İstanbul'da da e, veya diğer illerde de aslında bunun devamını e, getirebilecek şirketlerden bir tanesi. E, ve fiyatlama olarak da zaten e, yeni yıla girerken de aslında e, fiyatlamasının bir miktar daha e, cazip olduğunu, çarpanlarının cazip olduğunu e, söylemiştik. Burada e, hızlı bir e, yükseliş trendi başladı ama çok fazla geride sarkmadığını da e, burada söyleyebiliriz. Haliyle trendin e, önümüzdeki dönemde e, devam etme ihtimalini e, ben bir, bir miktar daha yüksek görüyorum ama e, bu e, piyasanın bozulması durumunda bir altmış günlüğe yakınsama e, eğilimini gösterebilir. E, burada da dokuz seksen altılar, on liralar e, ciddi anlamda aslında bir ana destek diyebileceğimiz nokta olabilir. Yani maksimum zararı belki e, o noktaya koyabiliriz. Ama beş günlük ortalama yani on seksenlerden aşırı manada uzaklaşmaması halinde ise burada yönün hızlı bir toparlanma olmasa da belki birazcık daha dinlenme evresinin devam etmesi yönünde izlenilebilir. Onun akabinde ise şirketin bilançosunun da açıklanmasıyla birlikte yeni bir fiyatlama şekline geçebilir diye düşünüyorum. Burada gayrimenkul yatırım ortaklıkları statüsüne bir miktar farklı olmasıyla birlikte emlak konutunda değerleme artışlarından faydalanma süreci de olacaktır diyerekten toplantımızı burada bitirmiş olalım. Sizlerin de sorularına, yorumları için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.